Aileler sık sık çocukları için endişelenir. Endişelenmeliler de. Endişelenecek hiçbir şey olmasa bile anne ve babalar mutlaka endişelenecek bir şey bulur. Çocukları büyüdüğünde bile bu durum değişmez. Her anne babanın en korktuğu şey çocuklarını kaybetmektir. Bu tarz bir kaybın acısını kimse ömür boyu atlatamaz. Çocuklarının güvende olduğundan emin olmak için çoğu anne baba dışarıdan bakıldığında abartı gibi görünen önlemler alırlar ama ne yazık ki bazen hiçbir önlem çocuğun başına gelen belayı önlemeye yetmez. Hikayemizin kahramanı olan 4 yaşındaki bebek havuza girdikten bir hafta sonra vefat etti. Doktorlar gerçeği öğrendiklerinde gözlerine inanamadılar. Sıcak yaz günlerinde çocuklar yüzmeye bayılır. İster çocuk havuzunda olsun, ister aile havuzunda, denizde veya bir gölde olsun. Çocuklar sıcak havalarda yüzmeye bayılır. Çocuklar yüzerken anne ve babaları da genellikle gözlerini onlardan ayırmazlar. Bir anlık ihmalin bile sonuçları çok ağır olabilir. Çoğu aile çocuklarının havuzdan çıktıktan bir ay sonra boğulmasını beklemez. Ama ne yazık ki 4 yaşındaki Frankie Delgado'nun başına gelen bu oldu. Bu çocuğun ailesi Teksaslıydı ve bir gün hep birlikte yüzme havuzuna gitmeye karar vermişlerdi. Frankie yüzerken ailesi ondan gözlerini hiç ayırmadı. Günün sonunda da arabalarına atlayıp evlerine geri döndüler. Her şey normaldi. Annesinin söylediğine göre hiçbir sıkıntı yokmuş. Frankie havuzdan döndükten birkaç gün sonra mide üşütmesine benzer belirtiler göstermeye başladı. Kusuyordu ve ishal olmuştu. Ama durumu doktora gitmeyi gerektirecek kadar kötü değildi. Aslında 2 gün içinde iyileşmiş gibiydi ve eski enerjisine kavuşmuştu. Frankie'nin belirtileri iyileşince ailesi çok rahatladı. Ailecek yüzmeye gitmelerinden yaklaşık bir hafta sonra Frankie korkunç bir sancıyla uyandı. Babası hemen Frankie'nin yanına koştu ve kısa süre sonra Frankie son nefesini verdi. Frankie'nin annesi Tara hemen ambulansı aradı. Frankie hastaneye kaldırıldı. Doktorlar ve hemşireler yapabilecekleri her şeyi yaptı ama Frankie'nin hayatını kurtaramadılar. Tara, oğlunun ölümüne neyin sebep olduğunu bir türlü anlayamıyordu. Doktorlar ona oğlunun vefat sebebinin kuru boğulma olduğunu söylediğinde Tara buna hiçbir anlam veremedi ve doktorlara oğlunun bir haftadır yüzmediğini ve en son yüzdüklerinde de en fazla diz boyu derinlikle yüzdüğünü söyledi. Bunun ardından doktorlar Tara'ya kuru boğulmanın yüzmeden bir süre sonra gerçekleşebileceğini söyledi. Tara oğlunun kuru boğulma geçirdiğini anlayabilseydi, oğluna bu kadar ani veda etmesi gerekmezdi. Frankie hastaneye kaldırılana kadar akciğerleri ve kalbi suyla dolmuş.
Tara ve kocası oğullarını kaybetmenin üzüntüsüyle perişan oldu. Frankie'nin kefenini ve gömüleceği yeri seçmek ailesi için olabilecek en acı şeydi. Cenazenin ardından Tara, oğlunun vefatının bir işe yaramasını istiyordu. Bir çocuğun bile hayatı kurtulsa bu oğlunun boşuna ölmediğini gösterirdi. Bu yüzden de Tara Facebook sayfasında paylaştığı gönderide tüm anne babaları bilgilendirmek için kuru boğulmanın belirtilerini yazdı. Bu belirtiler çocuğun yeterince oksijen alamadığını gösteriyordu. İlk ve en belirgin belirti yüzmeden sonra nefes darlığıydı. İkinci belirti ise açıklanamayan uykusuzluk veya sersemlik. Üçüncü belirti de unutkanlık veya davranış değişikliği. Frankie'nin annesinin dediklerine göre eğer kuru boğulmanın belirtilerini önceden biliyor olsalarmış, Frankie bugün hala daha hayatta olabilirmiş. Tara, Frankie'yi çoktan kaybetmiş olsa da diğer aileleri eğiterek onların başlarına benzer bir durumun gelmesini önleyebileceğini düşünüyor. Frankie'nin annesi Facebook'ta kuru boğulma hakkındaki gönderisinin ardından kendisine gelen röportaj tekliflerini kabul ederek yazları daha fazla ailenin çocuklarına dikkat etmesini sağlamaya çalıştı. Kuru boğulma her ne kadar normal boğulmadan daha ender görülse de kesinlikle hafife alınmamalıdır.